Evet abi. Kimse gelmedim, ben anlamadım ki nasıl bir iş. Bir dakika abi, şöyle göbeğe atlayayım bari. Allah Allah. Nereye atladılar ki bunlar? Oğlum anlamadım yani. Ya buraya var ya kesin öldükten sonra tepeden gelecekler arkadaşlar. Benim var ya bir an önce T-Rex'i alıp uzamam gerekiyor buradan. Bir dakika. Önümde bir yer. Ana bot. Kesin bot ya. Nerede oğlum bu? Ya senin Allah kahretmesin ya. Altımı ettim senin yüzünden bot. Bana niye böyle stresler yaşatıyorsun? Ya ben böyle killsiz başlangıçlara da alışık değilim biliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu sefer böyle oldu. Neyse bir de böyle başlayalım her seferinde yani. Hengamenin içine atlıyoruz direkt. elli bin tane seyfe atlayıp oynayan yayıncı var abi. Bir kez de ben yani istemeden seyfe atladım yani. Ha, seyfe atlamadım da yani adam gelmedi. Kardeşim Allah seni ne yapmasın ya. Bir de bir V doksan dokuz falan yazmış adına ya. O ne? Gördünüz mü benim gördüğümü? Kanka geliyor. O arada hiç durma. Saklanamazsın abi. <laughs> Ne? Nasıl yani? Bir dakika. Arkadaşını öldürüp sonra sana geliyor. Hatta geldim bile. Merhaba. O bunun arkadaşları var da. Bir dakika. Nerede oğlum? Bir dakika. Oğlum bunlar değişik bir takımdı ya. Beni bir gereksiz bir tribe soktular vallahi. Bir anlamsız hareketlerde bulunuyorlardı. Gereksiz tribe girdim onların yüzünden. O ne abi? Önümden bir silah sesi. Aha! <laughs> Kardeşim. Bunlar yeni mi başlamışlar acaba? Bak şimdi bak ne yapacağım ona bak.
Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Amgüm Cemil kesene bereket Cemil. Allah! Trex de var. Açık bir dakika, açıkta adam. Araç var solumda da. Hadi yedi. Allah. Kardeşim. Ne yapıyorsun sen? Manyak kardeşim benim. Niye böyle bir şey yaptın şu an?
Their vehicle is smoking!
Niye böyle bir şey yaptığını anlamadım. Bir araç sesi geliyor. Bak sen var ya. Senin ırzını kırmaya geliyorum oğlum. Çıksın. Lan orası. Ha. Ha. Bak mouse'um takıldı. Hayır hayır öyle bir şey yok. Bir dakika. Hadi. Çok güzel bomba değil miydi ama? Saniyelik, saliselik. Aa adam gördüm. O niye bana bakıyor? O niye bana bakıyor beni? Bacağından vurdum. Bir tane daha vurdum. Bu ne iş ya? Bir dakika ben şurada baygınıma gidiyorum. Bunu boş ver şimdi. Bay bak. İyi ki gelmişim ya. Nasıl ölmedi diğeri? Kardeşim. Oğlum biz ne yaşıyoruz lan? Nasıl bu oyun oğlum? Enes herif kesene bereket kral. Oğlum killsiz başladık. Aha.
Şu an yanıyor mu acaba ya? Şu an neden bir şey olmuyor ona? Allah Allah. Herif yandı ve ölmedi ya. Bir tane yedi. Ah be. Nereye sıkıyor? Tepeye bir yere sıkıyordu sanki ya. Bak. Bak. Bir sabit dur. Çok güzel. Aldık bunu da. Aha. Olmadı. Birisi indi sanıyorum oraya. Benim kaç dakika canlanma hakkım var? Aa gördüm. Bana gelmedi kili kesin. Kesin bana gelmeyecek kili. Delirirsin ya. Şuraya bir yaklaşalım ya. Ne var ne yok burada. Kaç kişi var burada anlayamadım ben. Bir kişi, bir kişi varmış. Da nerede? Görebilirsem ona göre bir şeyler yapabilirim de. Arkadaşımız gözükmüyor. Ay pompanına tüküreyim senin ben ya. Öyle havada oturursun demiş bir arkadaş. Kanka niye bu kadar ki kinlendin sen bana ya? Hayırdır? Ya büyük talihsizlik şu. Şurada yani D B S adamla karşılaşmam büyük talihsizlik ha. Yani ormanda e, kutup ayısıyla karşılaşmak gibi bir şey yani benim. Şu dakikada bir D B S adamla karşılaşmam. Ha bir de şu, şu güzel tarafı var tabi. Yani en azından yani canlandırma hakkımı da kullanmış oldum. Ama T-Rex'i kaybettik. Bütün lootumu kaybettik. T-Rex burada. Bir dakika, o yanıyor mu lan? Yanan T-Rex'imi mi almışlar benim? Zor.
B B S'liydin değil mi sen çakal? Seni yumruklamak istiyorum şu an ama. Dua et. Pozisyonum çok kötü. Yapma, bana sıkıyorlar. Film mi çalıyorlar yoksa? Gördüm. Gel gel. Gel, kimse yok, gel. Güzel abi, alan ne kadar? Oğlum alan küçük kalmış ya. Ben nasıl gideceğim? Benim şu adam var ya, lootlamam gerekiyor. Koş koş lan, buggy varmış solda ama o buggy'ye gidersem bu sefer alana giremeyeceğim. Önümdeki eve araç gitti. Ben sıçtım. Ne yaptı o manyaklar? Hadi be. Nasıl? Lan! Ne dayanıklı adammış lan diyecektim. Abi benim şuraya geçmem lazım. O ruh hastası galiba markete girdi. Bu arada sağ tarafıma hiç bakmadım ya. O ruh hastası kardeşim sanıyorum evet markete girmiş. Aa! Bir tarafta oraya sıkmaya çalışıyorum. Manyak kardeşim benim. Sapık kardeşim benim. Türlü türlü fantazileri olan kardeşim benim. Enteresan kardeşim benim ya. Oğlum kaldığım pozisyona bak chat. Aa. Saniyede. Lan. Aynen kanka, gözükmüyorsun. Aynen baba. Görmedim şu an seni. Hatta kör vurdum, hileyim ben, doğru. Arkadaşlar bence sonuç ne olursa olsun bir beğeni hak ettik değil mi yani? Abone değilse, takip etmiyorsa izleyen kişi bence takip de edebilir şu andan itibaren. Hatta abone olduğunu ve izle, takip ettiğini zanneden çok kişi var. Ama bu kişiler genelde zannediyorlar. Kontrol edin. Takipte, takipte misiniz? Ee, abone misiniz? Değil misiniz diye. Ne oluyor orada? Ay çakala bak sen ya. Ay çakal. Seni de gördüm. İki tane yedi. Üçüncüyü yediririm. Ondan sonra bir de öldürürüm. Adam olacak. Niye yemiyor? Oğlum bu oyunda niye herkes üç kez yiyor ya bu M yirmi dörtten? Ben anlamadım. Kardeşim, ne haber?
Allah. bir versus bir ve alana bak. Alan da sağda ha. Geldiğim yönde bence var ya fena bir yılanla karşı karşıyayız, bilginiz olsun. İhtimalle gördüm adamı. A M R'si var. Bak A M R'si var, beni mahveder. Ee, alan dışı kaldın şimdi koçum. Headshot'ı ne koydum yalnız be. Gel gel. Öyle orada durma. Nasıl ya? Ya alanı adama verdi. İnanılmaz bir durum bu ya. Arkadaşlar Windsor'a girdi, ben size söyleyeyim. En sağdan gitmeye çalışacağım. Tek şansım buradan fake'i yedirebilmem. Sanki gördüm gibi ya. Hala sis atıyor orada. Şimdi onu ansız avlayacağım gibi hissediyorum. Evet. Çok ansızın gibi olmadı ama avladık yani arkadaşlar. Değerli dostlar, yirmi üç kill üç bin yedi yüz otuz altı hasarlı gayet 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 güzel bir oyundu. Umuyorum keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir tane beğeni atıp takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.